İzmir, Birinci Dünya Savaşı'nın ardından üç yıl dört ay boyunca işgal altında kalmıştı. İzmir'in en önemli ilçelerinden biri olan Bornova'da bu işgalden nasibini alan bölgelerden biriydi. Yunan askerleri devreye geziyor, bölge için Türksüzleştirme çalışmaları her geçen gün daha da artıyordu. üç yıl aşkın sürede Bornova hem Kuvayi Milliye'ye hem de düzenli orduya çok sayıda asker göndermiş, bu uğurda pek çok evladını şehit vermişti. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki günü ise Bornova'nın evlatları ve binlerce silah arkadaşı istikametini İzmir'e çevirmiş geliyorlardı. Peki o kutlu günde neler yaşandı? Bornova'yı kim üç yıl dört ay sonra kurtardı? on dördüncü Süvari Alayı'nın birinci Bölük Komutanı Yüzbaşı İbrahim Hakkı Bey, Bornova'ya giren ilk komutandı. Ancak Bornova'ya öyle elini kolunu sallayarak girmemişti. Günlerdir kaçan Yunan askerleri İzmir'den de çekilmekteydi. Fakat bazılarında hala direniş emareleri görülüyordu. Bu sebeple yer yer çatışmalar çıkıyordu. Dönemin hatıratlarına baktığımızda bahçelerden, evlerden, kiliselerden ateş açılıyordu şeklinde satırlar görüyoruz. Yüzbaşı İbrahim Hakkı dinlenmeksizin önündeki düşmanı kovalamış ve Bornova önlerine geldiğinde şöyle demişti.
Kahraman aslanlar, göreyim sizi. Önümüzden kaçan sürüyü Bornova'yı aldıktan sonra tepeleyeceğiz. Hadi aslanlar, gelin peşimden.
O anlara şahitlik eden yeğeni hatıralarında şunları anlatıyor. Hep birden amcamın peşinden atlarımızı kısa kararla süratliye kaldırdık. Bornova'nın bir tarafından düşman müfrezesi çıkarken diğer tarafından da biz giriyorduk. Sokak aralarında saklanmak isteyen birkaç düşman askerini hemen esir alıp Ahmet Çavuş'a teslim ettik. Bornovalılar dün akşamdan beri bizim süvarileri bekliyorlarmış. Manisa'nın kurtuluşunu kaçan düşman askerlerinden duymuşlar. Dağınık halde kaçan Yunan askerleri, Türkler yarın muhakkakan İzmir'e girer diye konuşuyorlarmış. Bugünkü harp amcamı öyle coşturmuştu ki Bornovalıların bizi indan karşılayışına dayanamadı. Meydanlıktaki bir taşın üzerine çıktı ve kendisini delicesine alkışlayan Bornovalılara hitaben coşkulu bir konuşma yaptı. İbrahim Hakkı Bey'in konuşmasından satırlar.
Muhterem Bornovalılar, biz zafere hak kazandık. Damarlarında hürriyet ve istiklal ateşi dolaşanların zafer peşinden gelir. Zafer zekanındır, zafer kahramanlarındır ve zafer hakkı olanlarındır. Korkakların hakkı mağlubiyettir. Ölüm, ölümden kaçanlara musallat olur.
Biz Büyük Başkumandan Ulu Gazimizin bize vermiş olduğu hedefe varmak için dört nalla zafere koştuk. Göğsünüz kabara kabara alkışlayın. Alkış, zafere hak kazanan insanların hakkıdır. Bu bayrak altında ciğerlerinizi evlatları gibi iftiharla şişiriniz. Bu toprakları alırken kanını ve canını yurdun kurtuluşu ve milletin istiklali uğruna feda eden aziz şehitlerimizi unutmayınız. Kurtuluşunuz aziz ve mukaddes olsun, aziz Bornovalılar.
O dakikadan itibaren Bornova adeta bayram yerine dönmüştü. İşbirlikçi Rumlar hariç gayrimüslim Rum nüfusun büyük kısmı da mutluydu. Çünkü huzur işgalle birlikte bozulmuştu. Öyle ki Bornova'da yaşamış Levanten bir aileden olan Hortense Wood, daha önce mektuplaştığı Mustafa Kemal Paşa'yı ve yanında bulunan Halide Edip, Asım, Fevzi ve İsmet Paşaları evinde ağırlamış, zaferden dolayı mutluluğunu ifade etmişti. İbrahim Hakkı Bey ise dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki sabahı Bornova'ya giren ilk birlik komutanı olarak tarihe geçti. Elde ettiği üstün başarıları sebebiyle albaylığa terfi ettirilen en genç subay oldu. İsmet İnönü ve Celal Bayar'ın teklifiyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından kendisine Ergin Akın soyadı verildi. bin dokuz yüz elli dört yılında doğduğu Bursa'da hayatını kaybetti. Bugün adı Bornova'da çeşitli noktalarda yaşatılmaktadır.